Merhaba sevgili dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, on altı kırk birde Kamu Aydınlatma Platformu'na bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Arkadaşlar, endeks bugün paralel seyrediyor, hafif pozitiflik var. Şimdi haberimize geçelim. Çan iki Termik Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Sevgili dostlar, daha önce bedelsiz sermaye arttırımı kararı alınmıştı. Burada bir güncelleme söz konusu. Evet, Bedelsiz Sermaye Arttırım Yönetim Kurulu kararı revizesi. Revize Yönetim Kurulu kararı arkadaşlar. on milyarlık kayıtlı sermaye tavanı var şirketin. dokuz yüz otuz sekiz milyonluk bir çıkarılmış sermayesi var. yedi milyara çıkaracak, yüzde altı yüz kırk altı nokta on yedi oranında iç kaynaklardan pay verecek. Buradaki revize nedir diye baktığımızda şunu görüyoruz ki arkadaşlar, e, bu yüzde altı yüz kırk altılık payda önemli bir revize yok. Yani burada bir revize yok payda. E, yüzde olarak baktığınızda toplam altı milyon altmış bir bin Türk lirasının iç kaynaklardan karşılanan bedel sermaye artışının yapılması ve toplam sermayenin yüzde altı yüz kırk altı oranında arttırılarak yedi milyar T L'ye çıkartılması işlemlerin ifası ve başvuru işlemleri S P K tebliğleri ile ilgili diğer mevzuat çerçevesinde tamamlanması hususunda katılanların oy birliğiyle karar alınmıştır. Evet, burada sadece e, verilecek olan pay noktasında, yani iç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı altı milyar altmış bir milyon olarak belirlenmiş. Bu değiştirilmiş arkadaşlar. Diğerinde bir değişiklik yok. Ama bu şu anlama geliyor artık. Bu yüzde altı yüz kırk altılık bedelsiz pay vermek isteyen Çan Termik, Çan iki Termik artık olayı bitirmiş. Ne yapacak? Hemen S P K'ya başvuru yapacak. Çünkü bu çok önceden alınan bir karardı. Artık bundan sonra S P K olayı hızlanacak anlamına geliyor bu. Ve bedelsiz sermaye artırımında bir hızlanma olacağı anlamı ortaya çıkıyor arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar, saygılar.